Meseleyi e, özünden koymak gerekirse güçten önce güç ahlakı şart. Hı. Onun için diyorum e, devletin e, belirleyicisi e, İslam fıkhı değil, İslam ahlakı olmalıdır. İslam fıkhından başladığınızda devleti kurmaya, hı. işte el kesmeye, kol kesmeye, e, efendim adam kesmeye, adam asmaya başlarsınız.
Hepsinde Allah için can yakmaya devam ederiz.
Ve Allah için yaparsınız. Öbürü zulmü e, birileri için yaparken e, o da zulmü Allah adına yapmış olur.
Evet.
Dolayısıyla eğer insanlarda bir vicdan inşa edebilirseniz, aktif bir vicdan, sonucu ölüm olacağını bile bile beni arındır diye suç işlemiş olan insanlar cezasının ölüm olduğunu bile bile yalvarırlar beni arındır diye. Dolayısıyla bu da işte güçten önce güç ahlakıyla olur. Güç ahlakı devlette esastır. Kur'an güç ahlakını mesela Hazreti Davud ve Süleyman üzerinden inşa eder. Kur'an'da neden anlatılır Hazreti Süleyman? Hem Sebe suresinde hem Neml suresinde neden ayrıntılı anlatılır? Mesela hatta atları sevişine varıncaya kadar anlatılır. Atları severken Allah'ı zikreder. Bu nakledilir mesela. Neden Süleyman'la karıncaların ilişkisi anlatılır? Yani çok mu e, yani şey bir tür fabl gibi, bir tür masal gibi niye anlatılır? Tabii masal değil efendim. Bununla verilmek istenen şey şudur. Süleyman, Sultan Süleyman olsan yeryüzüne karıncayı dahi incitmeyen bir devleti hedeflemelisin. Karıncayı incitmeyen bir devleti hedeflemelisin. Evet. Onun için Sultan Süleyman'ın yani hem peygamber hem sultan hem kral hem yönetici. Bu ikisi bir araya gelir mi? Yani hikmetle devlet yan yana gelir mi? Gelir diyor. Kur'an hem Süleyman üzerinden, Hazreti Süleyman üzerinden verir bunu, hem de meçhul olan ama işte sanıyla naklettiği Kehf suresinde Zülkarneyn üzerinden verir bunu. Anlatabiliyor muyum? Zülkarneyn feetbe'a sebeba, sebeplere tabi oldu ve doğuların doğusuna, batıların batısına gitti. Orada güneşten başka, güneş ışığından başka bir şey örtünmeyen bir kavim gördü. Efendim, nedir bu aslında? Yeryüzünün farklı kültürler yaşadığını, farklı kültürleri yönetmenin sisteminin de farklı olduğunu ama nasıl yönetirsen yönet, temelinde adalet ve hikmet olması gerektiğini orada öğretiyor.
Onun için aynı zamanda Hadid suresinde biz güç ahlakının temel üç unsurunu görüyoruz. Kitap, mizan, hadid. İşte Kur'an'ın devlete bakışı.
Kitap, mizan, hadid.
Hadid. Hadid suresinin yanılmıyorsam on altıncı ayeti olacak. Efendim e, yanılıyor da olabilirim. Kitap, mizan, hadid. Nedir bu? Efendim, kitap akide kaynağı. Yani vahiy. Vahiy en temel kaynak. Hmm. İmanınızı düzenliyor. Vahiy değerler skalanızı düzenliyor. Değerlerinizi vahye uyduruyorsunuz. Çünkü değeri Allah koyar. Değer koyucu olan mutlak erktir, mutlak güçtür. O değer koyucudur. Onun için vahiy bir numaradır. Siyasetin değerler üzerinde yapılması gerekiyor. Bu bu. Değerler üzerinde yapılırsa siyaset ibadet olur. Değersiz yapılırsa siyaset makyavelizm olur işte o zaman. Anlatabiliyor muyum? Güç için her şey mübah. Devlet için her şey mübah. O zaman devlet levyatan olur. Thomas Hobbes'un ifadesiyle yani e, dev olur. Devlet dev olur, insanı yer, insanı mahveder. Homo homini lupus olur o zaman işte. İnsan insanın kurdudur. İnsan insanı yemesin diye devlet canavarı hepsini yer. Hepsini yesin demeye gelir. Onun için burada bir ilkesel, devlet ilkelere dayanacak. Asla güçle insanı baş başa bırakamazsın ilkesiz olarak. Niye? Hiçbir insan sonsuz gücü yönetemez. Evet. Onun için tiran olur. Sonsuz gücü ancak Allah yönetir. Gücüne hakim olan tek varlık Allah'tır. Onun için insanı sonsuz erkle baş başa bırakamazsın. İnsan sonsuz erki kullanabilecek bir yapıda değildir. Çıldırır. Tiran olur. Tarihin tüm zalimleri işte böyle çıkar. Onun içindir ki diktatörlük gerçek bir şirktir. Niye? Allah'ın El-Melik ismine öykünmüştür. Allah'ın El-Muheymin isminden rol çalmıştır. Allah'ın El-Kadir isminden rol çalmıştır. Onun için diktatörlük gerçek bir şirktir. Yani Allah'a gücünde ortak koşmaktır. Yönetiminde ortak koşmaktır. Bu anlamda bir numarada dedik kitap. İki numarada mizan. Mizan nedir? Adalet. Terazi.
Adalet. Yani ilke olmadan adalet de işe yaramıyor. Hmm. Niye? İlkesiz adalette kendinize göre uyguluyorsunuz hmm. adaleti. Yani adalet adamına göre uygulanıyor. Hmm. Adamına göre. Öyle çok ilginçtir işte Allah Resulü'nün vallahi çalan kızım Fatıma da olsa cezasını verirdim. Yani Fatıma binti Kays isimli hatırlı bir kadın hırsızlık yapmış da Mekke'de. Hı. Ya Resulallah bir yolu yok mu diyorlar da.
Kayırmaya çalışıyorlar.
Eyvallah.
Hı.
Yani torpil geçemez misin? Bir şefaat edemez misin? Hayır. Kızım Fatıma da olsa yok böyle bir şey. Dolayısıyla orada çok ilginçtir. Hakikaten Kur'an bunun usulünü de üslubunu da verir zaten bu anlamda. Ve ikincisi bu. Mizan. Üçüncüsü hadid. Güç. Görüyorsunuz. Üçüncüye geliyor güç. Birinciye değil. Hı. Gücü en sona koydu. Gücü neyin altına? Gücü bir kere değerlerle sınırladı. Kitapla sınırladı. Ondan sonra adaletle sınırladı. Gücü de değerlerin ve adaletin eline verdi. O zaman değerler üzerinden ad, ad, adil yönetimi güçle kurarsın. Anlatabiliyor muyum? O zaman işte güç ahlakı olmuş olur.
Evet.
Hazreti Davud üzerinden, Hazreti Süleyman üzerinden Kur'an'ın anlattığı güç ahlakıdır. Yani gücünüz olabilir fakat ahlakınız yoksa o güç ahlaksızlığın kaynağı olur. O zaman güçten önce güç ahlakı olacak. Güç ahlakı olmadığı sürece güç bir zulüm aracına dönüşür.